Dostlarım selamlar. Deniz Body kanalına tekrardan hoş geldiniz. Size yine yararı olacak bir video çekiyorum şu anda. Alinalarla göle geldik. Ben mayo getirmediğim için ben giremedim. Onlar şurada göle giriyorlar. Ben de o sırada canım sıkıldı. Video falan editledim. TikTok videosu editledim. Ama zaman geçmiyordu. Ben de dedim ki sizin en çok sorduğunuz şey olan Work and Travel sorularınızı cevaplayayım. Dostlarım, Amerika'ya gelmenin en kolay yolu nedir diye soruyorsunuz. Şimdi Work and, ben Work and Travel programı ile ikinci kez geliyorum. Bu programın mükemmeliyetliği şu. Gezebiliyorsun, artı para kazanıyorsun. Şimdi Work and Travel nedir? Hemen sürecini kısaca söylüyorum size. İlk önce bir şirkete kayıt oluyorsun. Türkiye'de bu. Mesela İzmir'de Kıbrıs Şehitler Caddesi'nde, hepsi orada çünkü şirketlerin İzmir'deki. İstanbul'da da sanırım şeyde, Beyoğlu'nda. Gidiyorsun, para veriyorsun, kaydoluyorsun. İşte ortalama bir iki bin beş yüz dolar falan. Sonra sana iş buluyorlar. İşler arasından iş seçiyorsun. Vize alıyorsun Amerikan konsolosluğundan, Amerika'ya geliyorsun. Mis gibi yaşıyorsun. Bakın Amerikalı arkadaşlarımla takılmaya geldim. Şimdi yalnızım da şu anda. Takılıyorsun, keyfine bakıyorsun, paranı kazanıyorsun, geziyorsun, kendini geliştiriyorsun. Mükemmel bir program. Şimdi ben böyle geldim dostlarım Amerika'ya. Çok merak ediyordunuz. Ben hiç de şirket falan önermem. Çünkü hiçbirinin reklamını neden yapayım? Hiçbiri de mükemmel değil. Reklamını yapmamı hak etmiyor hiçbiri. O yüzden hiçbir şirketin reklamını yapmam. Work and Travel programı ile gelmenin artıları eksileri var. Şimdi gelin biraz onları konuşalım. Work and Travel'la Amerika'ya gelmenin artıları. bir. İngilizcen ne seviyede olursa olsun level atlatıyorsun. Benim iyiydi. Çok çok iyi oldu geçen sene. Bu sene hala daha bilmediğim şeyler, kalıplar, pratikler öğreniyorum. Gitgide akıcılığı artıyor. O yüzden İngilizceniz çok iyi gelişiyor. İki. Yabancı arkadaş. Daha, daha geleli bir hafta oldu. Kızlar ne güzel. Zaten çok rahat burada insanlar. Mesaj attılar. Gel yarın göle gidelim dediler. Göle geldik, takılıyoruz. Keşke mayo getirseydim ya. Neyse, size video çekiyorum mayo getirmediğim için. Bu da güzel bir şey. Artıları yabancı arkadaş, İngilizce. Sonra para. Dostlarım geldim ben buraya. Bir de şöyle söyleyeyim. Koronavirüsü yüzünden bu sene işler iptal oldu. Benim normalde geçen sene gittiğim yere tekrar gidecektim. Garson olacaktım. Paranın içinden geçecektim. Çünkü garsonluk Work and Travel'ın en iyi işlerinden biridir. Çünkü bahşiş kazanıyorsun. Günde iki yüz iki yüz elli dolar kazanıyorsun beş saatte. Saatte kırk elli dolara tekabül ediyor. Olmadı. Geldim şu an otelde şeydeyim. Front desk'teyim. Front desk nedir? Çok bağırdım yalnız, millet bakıyor. Yaklaştırayım kamerayı kendime. Front desk nedir dostlarım? Front desk şeyin önünde duruyorum. Otele giriyorlar. İnsanların sorunlarını çözüyorum. Kayıtlarını yapıyorum. Yolluyorum. Şu an bu işi yapıyorum. Mesela saatlik on üç dolar para alıyorum. kırk saatten sonra on sekiz dolar alıyorum. Haftada elli, elli altı saat çalışıyorum. Biz Türkler çok severiz hesaplamayı. Hesaplayın kaç geliyor bir işten. İkinci işimse gece bir garsonluk işi buldum. Bu hafta içinde oraya da başlayacağım. Para kazanıyorsun. Eğer çalışkansan, çalışmayı seviyorsan para kazanıyorsun. Üçüncü artısı bu. Verdiğin paranın daha fazlasını zaten kazanıp Türkiye'ye döndürüyorsun. Finansal özgürlüğünü genç yaşta arttırıyorsun, hatta kuruyorsun Work and Travel sayesinde. Dördüncü güzelliğe geçelim. Gezme. Gezmeye harcanan zaman ve para kendinize bir yatırımdır. Çünkü ne kadar yeni yer, ne kadar yeni insan, ne kadar yeni kültür görürseniz bakış açınız bir o kadar genişler. Ben ne kadar Bir şey bilmiyormuşum dersin, kendine kızarsın. Hiçbir şey bilmiyormuşum bu hayatta dersin. Dördüncü güzelliği gezme. Dostlarım böyle güzel bir program, hayat değiştiren bir program. Etrafa baksanıza.
Dostlarım
Artıları bunlar. Şimdi eksilerine geçelim. Çalışmayı sevmeyen biriyseniz rezil olursunuz. Çünkü çalışmanız gerekiyor. İş etiğinizin olması gerekiyor. Bu arada o açıdan dişlerim sapsarı çıkıyor lan. Yemin ederim bu kadar sarı değil. Yemin ederim bu kadar sarı değil. Hatta gerçek hayatta benimle tanışanlar dişlerimin beyaz olduğunu söyler. Bu ne oğlum? Işıktan herhalde. Benim kadar doğal YouTuber var mı? Bak dişlerinin sarılığını gösteriyor size. Dostlarım, eksisi işlerde çalışmayı sevmiyorsanız, çalışkan biri değilseniz rezil olursunuz, depresyona girersiniz, kölelik dersiniz ve kendi ayaklarınızın üstünde durmak zorundasınız. Yani dünyanın hiç bilmediğiniz bir yerine tek başına geliyorsunuz. Yeni insanlarla tanışmak zorundasınız. Tanışmayacaksanız niye geliyorsunuz? Yolları öğreniyorsunuz, çamaşırınızı yıkıyorsunuz, yemeğinizi yapıyorsunuz, bulaşığınızı yıkıyorsunuz, etrafınızı topluyorsunuz. Her şeyiniz yalnızsınız. Ben bu yalnızlığı çok seviyorum ama. Aramızda kalsın. Ben sevgilim olmamasını seviyorum. Hatta hani yalnızlık demişken buna da değineyim. Ben direkt olarak bu özgür ve yalnız hayatı seviyorum. Bu yüzden benim şu anda bir sevgiliye, hani aile konusunu geçtim, şu an sevgili olarak konuşuyorum. Genel olarak yalnızsınız. Ben bu konuya nasıl geldim ya? Hayatımın şu döneminde zaten sevgiliye ayırabilecek bir enerjim, vaktim veya potansiyelimin olmadığını fark ettim. Burada zaten sevgili ve arkadaş arasında insanlar olur tabii ki hayatımda. Ne arkadaş olur ne sevgili, ikisi arasında. Ama sevgili boyutunda kimseye şu an hayatımda maalesef yer yok. Neyse. Dostlarım yalnızsınız Work and Travel'da. Böyle bir eksisi değil bana göre bu artısı. Ben bayılıyorum yalnız olmaya, ayaklarımın üzerinde durmaya, yeni insanlarla tanışmaya, yeni hayatlar kurmaya bayılıyorum. Çünkü yeni biriyle tanışırken yani seni önceden tanımıyor. Bundan daha güzel ne var ya? İstediğin gibi tanışıyorsun, keyfine bakıyorsun. Dostlarım Work and Travel çok güzel bir program bence. Artısıyla eksisiyle güzel, zorluklarıyla güzel. Ama ha, şartlarını söyleyeyim. Üniversite okumanız lazım. dört senelik işte para vermeniz lazım. Bir de ortalamanızın ikinin üstünde olması gerekiyor. ikinin altında olsa da gelirsiniz ama biraz zor olur. Zor olur birazcık ama gelirsiniz. Work and Travel böyle dostlarım. Eğer ki kafanızda varsa ama böyle kur kur şey yapıyorsanız, lan gitsem mi gitmesem mi falan, gidin. Gelin. Gelin. Ama hiç kafanızda yoksa lan bu ne boktan program, ben çalışmak için paramı vereceğim diyorsanız yok, hiç başlamayın bile. Ama zaten istiyorsanız kesin gelin. İstemekle istememek arasındaysanız da gelin. İstemiyorsanız gelmeyin, mutlu olamazsınız. Ama böyle kuşkunuz varsa, korkunuz, hani lan acaba gelsem mi ya, Deniz ne güzel anlatıyor ama ben de gitsem mi falan diyorsanız gelin. Ben olsam hatta o kadar parayı bulmak şu an biraz zor. üç bin dolarları falan. Yarısını kendim biriktirirdim. Yarısını da borç alırdım ailemden başka bir yerden. Çünkü buraya gelip kazanacaksınız zaten. Dönünce borcunuzu ödersiniz. Work and Travel sizi değiştirebilecek bir program. Bu pikniğe gelmişken bu konudan bahsetmek istedim. Yararı olacağına inanıyorum size. İzlediğiniz için teşekkürler dostlarım. Work and Travel hakkında sorularınız varsa alta yazın, cevaplayayım hepsini. Bu videodaki bütün Work and Travel sorularını cevaplayacağım. Lisede nasıl Amerika'ya gelinir derseniz bunu araştırmam gerekiyor. Yolları var bunun ama çok bilgili değilim. Görüşürüz.